Şu iş ilanlarına bir daha bakayım. Bir türlü iş bulamadım. Bir klinik sağlık hizmetleri çalışanı arıyormuş. Hemen başvurayım. Ben bu işi kesin yaparım.
Şşt, hey! Sağlık çalışanı olmaktan emin misin?
Sen de kimsin?
Bir düşünsene, sağlık çalışanı olunca neler oluyor.
Niye yapamayayım ki ya? Merak etmeyin teyzeciğim. Önce tansiyonunuza bir bakacağım.
Bak tansiyonuma bak.
Aa,
Bak sen.
teyzeciğim üstüme üstüme hapşırmasanız mı acaba? Ben tansiyonunuza bakayım.
Ya tamamıyla işte bunlar yaşanacak. Bunları mı yaşamak istiyorsan?
Şey ben...
Yani ne güzel bir şey. Bak doktor olacaksın. İnsanları sağlığına kavuşturacaksın. Bu harika bir meslek.
Evet evet haklısın. Öksür teyzeciğim. Hı hı. Öksürmeye devam et lütfen. Anladım. Sanırım sen biraz üşütmüşsün. İlaçlarını kullanırsan iyi olacaksın.
Sağ ol evladım, sağ ol. Sayende ağrılarım geçecek. İyi günler, iyi günler.
Sağlıklı günler teyzeciğim. Evet evet, insanları iyileştirmek harika. Her mesleğin zorlukları olduğu gibi güzel tarafları da var.
<laughs> Zannetme ki karşına hep böyle yaşlı pamuk gibi insanlar çıkacak. Sen hiçbir hasta çocukla karşılaştın mı?
Hayır, nasıl oluyor ki?
Bak şimdi.
Lay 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 lay. <laughs>
Mert'ciğim seni muayene etmem lazım. Lütfen gelir misin? Bir sırtını dinle.
Hayır, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. <laughs>
Annesi, ama muayene edemiyorum.
Ah tatlım bir dakika.
Ama bak rutin kontrollerini yapmamız lazım. Gelir misin lütfen?
Mert'cim yaramazlık yapma.
Yakalayamaz ki doktor, beni yakalayamaz ki. <laughs>
Ama oyun oynamıyoruz ki Mert'ciğim, muayene edeceğim. Ha bak öksürüyorsun, gel dinle.
Hapçı, hapçı, hapçı.
Gel dinleyeyim seni. Gel bir dinleyeyim seni.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Mert'cim yaramazlık yapma. <laughs>
Sadece tek bir hastada böyle oluyor. Düşünsene üç tane çocuk geldiğini.
Ay, yok yok. Hayal etmesi bile çok yorucu.
Yani çocuk canım tabii ki böyle yaramazlıklar yapabilir. Ama onları ikna etmek çok basit.
Basit mi? Hmm.
<laughs> Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ama Mert'ciğim bak seni muayene etmem lazım. Lütfen.
<laughs> Doktor beni yakalayamaz.
Dışarıda başka çocuklar da bekliyor.
<laughs>
Aa, tabii ya. Mert'ciğim bak burada ne var?
Aa, oyuncak.
Evet, bunu çok seveceğini biliyorum.
Doktor teyze, onunla oynamak istiyorum.
Tamam, sen şimdi bunu tut. Gel böyle.
Tamam. Öksüreyim mi şimdi?
Evet, hadi öksür bakalım.
<laughs>
Hmm, aferin sana, çok iyi gidiyorsun. Balığı da muayene edelim, öyle değil mi? O da hasta olmuş.
Kulağınıza takmadınız.
Ama işte neyse. Hadi te- tekrar baştan alıyoruz. Öksür bakalım. Aferin. Bala da muayene edelim.
Düşünsene, oram ağrıyor, buram ağrıyor, şuram ağrıyor, bilmem ne diyecek. Sürekli hastalık hastası olacak, cart olacak, cürt olacak. Aa!
Öyle olmaz canım, bak ne kadar da güzel. Böyle insanlara sağlık vereceksin, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Sonra da böyle... Aa! Kesinlikle öyle bir şey yok. Yalan söylüyor. Öyle bir şey yok. Sağlık sistemi çöktü. Devlet hastaneleri şey yapıyor şu anda. Herkes sıra bekliyor. Günde beş yüz tane hasta. Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Herkes randevusunu alıyor, geliyor. Sonra da sen onları muayene ediyorsun. Kulaklığı takıyorsun. <laughs> Yapıyorsun. Yapıyorsun. Senden sonra çıkacak olan hasta eczanede ödeyeceği paradan sonra gelip de sana isyan etmeyecek mi? Hani demeyecek, demeyecek mi sağlık sistemi ücretsizdi bilmem ne diye. Ha? Söylemeyecek mi bunları? Hayır, söylemeyecek. Öyle bir şey yok yani. Neden olsun ki bunlar? Nasıl tatlı insanlar, nasıl güzel insanlar. Ay, çok güzel. Çok güzel.
Of! Kafamı iyice karıştırdılar. Ya ben ne olacağım?